Arkadaşlar merhaba. Uzun süre sonra tekrar karşınızdayım. Bugün Verusa Holding'in bilançosu ve gelir tablosu üzerinden temel analizini, grafiği üzerinden de 52.70 kapanış fiyatı üzerinden teknik analizini yapıp videomuzu tamamlayacağız. BDR'den hemen Verusa Holding'in güncel BDR'den faaliyet konusuna bakmanızı istedim. Firmamız özellikle maden, elektrik, demir çelik, teknoloji gibi firmalara yatırım yapıp bunları iştirak edip kimisinin işletmesine devam edip kimi firmayı da satarak faaliyetlerine devam ediyor. Bağımsız denetim raporundan almış olduğum güncel mali verilerin özet hali buradaki gibi. 2020 yıl sonuyla bilançoda 2021 3 aylık verileri karşılaştırdık. En günceli bu. Gördüğünüz üzere aktif büyüklük 750 milyondan 850 milyon seviyesine çıkarken pasif tarafta büyümenin borçlar kaynaklı değil, öz kaynaktaki artış kaynaklı olduğu görünüyor. Bu çok önemli bir detay. Firma büyümüş ve borçluluğunu azaltmış. Ödenmiş sermayemiz 70 milyon. Bu da 600 milyonluk bir firma için çok iyi bir ödenmiş sermaye. Neredeyse %15'i ödenmiş sermaye olarak duruyor. Satışları gelir tablosunu karşılaştırırken 2 yılın aynı döneminde karşılaştırmaya özen gösterdim. Satışlar geçen sene 3 ayda, 3. ayda 11 milyonken bu sene 17 milyona çıkmış. Üretilen FAVÖK 11 milyondan 65 milyona çıkmış. Dönem karı ise 4 milyondan 44 milyona çıkmış. Burada bir firma satışı var. Bundan dolayı şurada görüyorsunuz ciro 17 milyon olmasına rağmen faaliyet karı çok yüksek görünüyor. Cari oran 2020'de 25 iken 2021'de 36, müthiş diyebiliriz. Karlılık zaten çok güzel. Defterin diyorum. Firmanın hissesinin piyasa değeri bugün itibariyle 52.70. Defter değeri ise 10 TL. Bu da güzel. Firmanın daha değerlenebileceğini gösteriyor. Bu da güzel bir gösterge. Hemen grafiğe geçelim. Gördüğünüz üzere firma şurada, yani 23 Mart 20 Mart tarihlerinden itibaren uzun süreli artış trendine girmiş. 2020 tabii ki bu arada 20 Mart 2020. 19 Şubat 18 Şubat 2021 tarihi itibariyle ise artış trendinin düzeltmesini yapmaya başlamış. Öncelikle bir bakalım göstergelerimiz ne diyor. Ondan sonra da Fibo seviyelerine bakacağız. Aşağıda MACD var. MACD bildiğiniz üzere mavi kırmızıyı aşağı kestiğinde azalışın devam edeceğini bize söylerdi ki şuradan itibaren küçük bir yeşil olsa da yukarıda gördüğünüz gibi azalış devam etmiş ve aşağı doğru gidiyor. RSI'da Durum iyi görünüyor. Bu da azalış devam edecek. Bu da düzeltmenin devam edeceğini söylüyor. Ancak RSI şuradaki 30 seviyesinin altına inip yukarı çıkarsa bu küçük düzeltme bitecek demektir. Onun için RSI izlenip MACD ile karşılaştırılarak takipte kalınabilir. Bunları kapatıyorum. Grafiğimiz biraz büyüsün. Şuradan EMA'mızı alalım. 21 EMA'ya da bakacağım. Evet. EMA'da bize şunu söylüyor. Şu şekilde yorumlanıyordu. Hissenin grafiği EMA'nın üstünde kaldıkça, yani EMA aşağıda kaldıkça artışın devam edeceği. Şurası, şu bölge bunun en güzel örneği, zaten iyi bir artış trendi var. Ancak grafik aşağıda kaldığında da azalışın devam edeceği yönündeydi. Gördüğünüz üzere zaten altında kaldıyken düzeltmeler yapsa da küçük küçük azalış bir şekilde devam etmiş. Şurada yine yukarı çıksa tekrar altına girmiş, azalışın devam edeceğini bize söylüyor. MACD, RSI ve EMA bu şekilde göründükçe azalış devam edecek. Bu 19 Şubat 2021 tarihli zirvenin düzeltmesi devam edecek diyebiliriz. Peki Fibo'lar bize ne söylüyor? Onu da şuradan alırsak şöyle yapalım. 75-70 tarihi zirve fiyatından şu an güncel olarak 52.70'in altında 51.50 yeni destek seviyesi olarak izlenebilir. Bunun aşağı düşmesi halinde 44.95 izlenebilir. Ancak buralara kadar düşmeyeceğini tabii tahmin ediyoruz. Çünkü buradaki hatta Şubat 2021'den Mart 2020'den gelen artışın düzeltmesi bu da er ya da geç sonlanacaktır. Sonlandıktan sonra zaten güncel çalışmayla yeni direnç noktalarını ve hedef noktalarını söyleyeceğiz. Son olarak ben Bollinger'e de bakmak istiyorum. Bollinger'in içinde aynı zamanda EMA da var bildiğiniz üzere. O da bize azalış ya da artış hakkında bilgi verecektir. Gördüğünüz üzere şu an şuradaki 20 EMA çizgisinin altında olduğu için azalış devam edecek diyebiliriz. Ancak alt banta yakın. Bu da azalışın devam edeceğini söylüyor. Alt bant çizgisi ise bir destek görevi bizim için görmekte. Onun için bu 52.70 seviyesini şu an destek olarak görebiliriz. 52.70'in altına indiğinde ise demin söylediğimiz tekrar çizelim. Evet. 51.70 ve 45.20 seviyelerini alt destekler olarak görebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzla ilgili sorunuz olursa iletişime geçebilirsiniz. Instagram, Twitter, Facebook sayfalarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca YouTube sayfamıza da abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar.